<sighs> Ne uyudum be. Aslında bir saat önce uyandım da telefonla falan takılıyordum. Saat on dört yirmi dört. on dört yirmi dört yani saat iki buçuk. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Kendime geleyim. Ondan sonra konuşacağım bazı şeyler var. Azıcık ışık girsin içeriye. Evet. Birazcık toparlandım. Saat kaç? Size dedikten işte bir on dakika sonra falan. Yüzümü yıkadım, kendime geldim. Saçım başımı taradım da saçım başım yine leş gibi. Ufak bir rapor. Daha kahvaltı etmedim. Hani yemek pişiyor şu an orada mesela. Ben onun kokusunu alamıyorum şu an. Burnum biraz tıkalı ama sonra düzeleceğine eminim. Çekebiliyorum yani. Nefessiz değilim bak. Bak yapabiliyorum ama şu an koku yok. E, tat da yok büyük ihtimal. Bakalım deneyip göreceğim size. Bunu söyleyeceğim, var mı yok mu? Mesela şu an bir su içeyim. Suyun tadını alırsınız değil mi? İlk defa deneyeceğim. Ya ağzımda <laughs> hissediyorum suyu. Ama tat yok. Ya suyun da normalde şey yok hani tadı yok gibi bir şey. Ama su içtiğini hissedersin değil mi? Ama yok yani, tat yok. Allah kahretsin. Şimdi ben dünyanın en güzel yemeğini yesem de hissedemeyeceğim. Leş gibi bir şey yesem de hissedemeyeceğim. Wasted. Bakalım yemek gelsin şimdi ne yapacağım. Selam. Kahvaltımı ettim ve şu an çayımı içiyorum. Aynı zamanda çerezim var. Bu detayı neden verdim? Çünkü çayın şu an kokusunu çok az alıyorum. Alıyorum ama az. Burnum da biraz tıkalı olduğu için hani belki burnumun tıkanıklığı geçtiğinde geri gelir. Ama tat tat kokuya göre biraz daha iyi. Hissedebiliyorum yani. Yani şu an ağzımda kaju olduğunu hissedebiliyorum. Çayın, çayın tadında da öyle. Çay. Maden çay değil mi? Bu şekilde yani. Şu an işte bilgisayarı açacağım. Uzay mekiğimi çalıştırıyorum Ece'nin deyişiyle. Evet, kalkışa geçtik. Yani bu durumdayız. Ya bu şekildeyiz. Saat üç buçuk. Ben böyle her gösterdiğimde odaklamıyor ama <laughs> doğru yani üç buçuk yani on beş otuz beş. Normal saati söyledikten sonra bir de halk diliyle söylemem var ya, saat üç buçuk yani on beş otuz beş. Sıkılıyorum arkadaşlar, sıkılıyorum. Bu kadar çok konuşmamın sebebi bu. Yani siz bu videoyu da izlerseniz beni karantina günlüklerimde yalnız bırakmamış olursunuz. Mutlu olurum izlerseniz. Yani şu an durumum iyi düne göre, önceki güne göre. Şu an sadece biraz öksürüyorum, biraz burnum tıkalı gibi ama halsizliktir, ateştir, işte kusmadır, mide bulantısıdır, odur budur şudur. Yok. Yani şu an onlar yok. Çok şükür yani, çok şükür. O çarşamba gecesindeki halimle perşembe sabahındaki halim şu anki halime göre bin kat daha iyi yani. Şükürler olsun diyelim. Ben de biraz şimdi bilgisayarda takılayım.
Eda nerelisin?
İzmitliyim ben.
İzmit'in en meşhur yemeği nedir?
Pişmaniye.
Niye oradaki
Flash mi be? Koş Beri, koş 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 Beri. Seviyorum Flash'ı ya. Bu kız bayağı ağır geçiriyor bu arada. Ben ben izliyorum videoları da. İkinci gününden böyle nefessiz falan kalmış kız. Mide bulantısı, kusma falan yaşıyor. Allah'tan ben böyle değilim ya.
Biraz daha iyiyim. Altıya kadar uyuyamadım.
Bende de bunun hali işte ilk gün oldu. İlk hani hastaneye gittiğim gün. Öbürsü gün biraz toparlamaya başladım. Şu an iyiyim ama yani bu kız bayağı ağır geçirmiş bu arada. İsmine bakmam lazım. İrem Akın diye bir arkadaşımız. Evet, bayağı ağır geçirmiş. Lahmacun. Ama ben bunu tek elimle e, götüremem. Bu villada neden var sorgulamayın. Asıl bu oyuncak araba neden var? Bunu sorgulamayın asıl. Bunu boş verin. Lahmacun zamanı. Yemeği yedim. Saat kaç? De şu an hiç e, bilmiyorum. Oha, saat beş buçuk olmuş ya. Beş buçuk. Zaten bugün geç uyandığım için zaman hızlı geçiyor biraz, evet. Ondan dolayı. Yeter bu kadar ha. Bu kadar sanatsal çalışma yeter. Değil mi? Yeter. Şarj bitiyor yoksa. Evet, on sekiz elli beşlik lense geri döndüm şu an. yirmi yirmi beş dakikadır falan kayıtta, ben daha fazla dayanamadım. Şu an ne yapıyorum mesela? Şu an ne yapıyorum? Orkun'un ee, şey inşallah çıkardığı şarkıyı dinleyeceğim. Bakalım. Beraber dinleyelim. Makine çok ısınmış bu arada.
Havanın bir Hey yine kimse dost değil. Yerinden olmaktansa olur fahiş.
Orkun bu görsel efekt işlerini gerçekten güzel yapıyor ya. Bir şarkısı vardı. Ee, Mars'a götür beni, Elon Musk mıydı? Elon Musk'lı bir şeydi. Öyle bir şey vardı. Komple neredeyse kendisi halletmiş görsel efekti. Yani Orkun D K başarılı. Daha şarkının tamamını dinlemedim bu arada. Dinlerim yani. Şu an ben de ilk defa izliyorum. Evet. Böyle yani. Sıkılıyorum ve saat şu an on dokuz kırk bir. Evet. on dokuz kırk bir. Böyle bir şey yapayım dedim. İşte buraya koydum lensimi.
elliye iki yüzlük müydü, yirmiye iki yüzlük müydü? İki, iki tane lensim var benim. Onu koydum, zoomladım. Tamamen kararmadı yani. O kadar bekleyelim dedim, hem de şarj bitmesin. Ondan dolayı böyle bir şey yapayım dedim. Hafif sanatsallık katayım. Umarım katabilmişimdir. Güzel olmuştur. Böyle yani. Geceye doğru haberler gelir. Evet, saat on bir buçuk civarı ve az önce bir şey oldu. Oturuyordum. Hiçbir şey yokken sandalyemde. Ne oldu? Hadi bakalım. Evet. Şehadet getir. Şey, King Kong'daki şey sahnesi gibi lan. Dinozor öldürüyordu da ağzını kontrol ediyor. Şuna bak. Hah. Hah. Mutfaktan yeni bir sandalye aldım ben de. Ya bir rahat rahat oturamıyorum ya. İkinci kırdığım sandalye. Aldığımız yerden kaynaklanıyor ya da bu çok dandik bir sandalye. İnternet kafe sandalyesi gibi görünüyor ama değil. Daha farklı, daha güzel, konforlu bir sandalye de. Hayır, yaslanmayalım mı yani? O yaslanma yeri boşuna mı var? Boşuna mı kırılıyor orası? iki yüz kilo adam mı çıkıyor onun üstüne? Paramız yok ki bin beş yüz liralık o oyuncu şeylerinden alalım. Var da çok pahalı. <laughs> Çok pahalı yani, gerçekten çok pahalı oyuncu koltukları. Ama ne yapalım, şimdilik böyle gıcır gıcır. Olsun. Olsun, buna şükür, en azından arkamı rahat rahat böyle yaslayabileceğim. Bu da gidiyordu lan. Yok, yaslanmayacağım. Ben, ben yaslanmayacağım, tamam, bağırma, bağırma. Harika bir mizah videosu izliyordum, bakın.
Büyüyen ve bizi sürekli daha ucuz olmaya zorlayan kapital sisteme baş kaldırıyorlar.
<laughs> Abi, abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya.
Gözleriyle açarak markalara gözümüz üzerinde mesajı vermeye çalışıyor.
Abi. Neyse, saat <laughs> on ikiye doğru geliyor. Ha, sıkılmaya başladım ya. Hep YouTube'da geziyorum, oyun oynamadım. Ya oyun oynasam Twitch'te yayın yaparım, oradan kesit alırım falan da. Yani şu an bu durumda olduğum için zaten yapasım yok yani. Böyle geçiyor günler, ne yapabilirim yani? Ne yapayım? İkinci gün bitiyor işte, az kaldı. Bakalım. Yarım kalan lahmacunum vardı. Onu yiyeceğim şimdi. Aa, burnum tıkanmaya başladı yine. Takılıyorum YouTube'da bir yandan. Bir yandan da yemeğimi yiyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, saat gece bir oldu ve gece ilacını içme zamanı. Bu sandalye çok gıcır diyor biliyorum ama yapacak bir şeyim yok çünkü koltuk kırıldı, gördünüz. Sabah ilacını alırken göstermedim ama şimdi gece ilacını alıyorum. Hatta içerken göstermeyeceğim. Sadece bilgilendiriyorum yani. İlk gün sekiz tane, ilk sabah sekiz tane, akşam sekiz tane. İkinci gün üçer üçer. Sabah üç tane içtim. Şimdi gece üçün, diğer üç tanesini içiyorum yani. Bir günde altışar ta- tane içmeye başlayacağım. Ben niye konuşamıyorum bu aralar ya? Evet, şimdi içmeye başlıyorum. Bu kapsül bitti. Tablet bitti yani. Kapsül ne yok, uzay mekiği.
Bu şişe de niye, neyin şişesi bilmiyorum ya. Meyve suyunun mu yoksa başka bir şeyin mi? Neyin şişesi bu? Evet. İlaçlarımızı aldık. Bugünlük bu kadar. Çok ufak bölüyorum. Sabah tat ve koku alamadığımı söylemiştim. O burnum tıkandığından dolayı. Şu an düzeldim. Bir sıkıntım yok. Hani yemek yerken veya başka bir şey yaparken, su içerken bir sıkıntım yok yani. Alabiliyorum. Gayet de güzel tat alabiliyorum. Onun dışında bir sıkıntım yok yani. Ne ateşim var, ne kusmam, ne karın ağrım, ne işte ishal misal hiçbir şeyim yok. Onu diyeyim yani. Bu kadar. Üçüncü günde görüşürüz. İyi geceler.